Ee, farklı konseptli güzel bir video olmuş arkadaşlar. Hayır Baldi, o gülüşü verme bize. Abi siz ne kadar tatlısınız. Korkma, merak etme. Ben senin yanındayım. Oo. Bu biraz beni korkuttu. Wither sesi çıkarıyor. Kafayı yemiş. Neden olan her şey okulda oluyor? Ben onu anlamıyorum. Okula eğitim görmek için gidiyoruz. Onun yerine her şeyi görüyoruz. Aa, birazcık geç kaldım geri dönmek için. Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ZNathan Animations'a tepki veriyoruz. Lafı da fazla uzatmadan başlayalım. The Victims. Victim'in ne olduğunu bilmiyorum. Bunu biraz kısayım. Çok sesli geldi. Bu ne? Cadılar Bayramı'na özel bir şey mi? Bayağı Cadılar Bayramı'na özel bir şeye benziyor. Merhaba, sen Steve misin? Neden Znathan'ı arıyorsunuz acaba? Bakıyorsunuz ya da. Sen kız arkadaşına hediye mi aldın? O gözler biraz fazla büyüdü be. Bu kadar büyük gözleri sevmem ben Minecraft animasyonunda. Oha, yavaş be. Ha, öpüşüyorlar sandım, sarılıyorlarmış. Hayal kuruyor. Allah senin cezanı vermesin ya. Ha, bu salak yaratıklar ta bu zamandan varlar mı yani? Ne, ne kadar güzel. Bu salak salak şey neden gözlüğü ve şapkası var ya? Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Canavar mı, yaratık mı, ne? Hem bu siyahlı kim? Niye Znathan'la beraber savaşıyor? Hayır, portaldan geçme. Ee, bunun amacı neydi şimdi? Allah rızası için. Ayrıldınız mı? Aferin size, tebrik ederim. Yapılması gereken en mantıklı hareketi yapmışsınız. Bu arada şimdi fark ettim. O gerizekalı yaratık Znathan'ın gözlüğünü çalmış galiba. Granny mi? Allah'ım, eski bölümlere gönderme yapıyor. Sen de Baldi'nin yerine geldin, evet. Çok güzel. Yalnız sen niye Granny'nin sopasına sahip gibisin? Tabii Granny'nin sopası daha güçlü de.
İlginç bir video olmuş arkadaşlar. Gözlüğünle hediyeyi buldu. Şimdi diğer arkadaşını kurtar ve buradan defolup git. Hmm. Baldi biraz daha korkutucu bir hale gelmiş. Ee, farklı konseptli güzel bir video olmuş arkadaşlar. Hayır Baldi, o gülüşü verme bize. Aa, kahramanımızın güçleri olduğunu görmek ne kadar güzel. Ama işe yarayacak mı? Granny'yi mi dövdü o az önce? Granny'yi normalde dövemezsin kardeşim. Bitti mi? Ha, hediyeyi kız arkadaşına verdi mi veremedi mi onu bile göremedik arkadaşlar ya. Ben bunları herhalde Türkçe çeviririm ama dediği hiçbir şey anlamadım. Benim kullandığım şarkılardan biri bu bu arada.
Hold me close till I get up.
Biraz daha farklı bir versiyon.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Orion'la kim şeymiş?
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Karşı karşıyaymış. Abi siz ne kadar tatlısınız.
And
Korkma, merak etme. Ben senin yanındayım.
we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Yalnız niye düello var onu anlamadım. Şeye mi hazırlık yapıyorsunuz?
And
Gardiyan olmaya falan mı hazırlanıyorsunuz?
we'll go through the wastelands, through the highways, and
Bu kim ya? Hey, ne oluyor? Aa! Düello yarın. Ne yapıyorsunuz siz? Sürpriz atak yaptılar arkadaşlar ya. Zavallı. Of. Sırf gelememesi için böyle yaptınız değil mi sizi?
finding life along the way, melodies we haven't played.
Şimdi arkadaşı tarafından da yanlış anlaşılacak. Ya da anlaşılmayacak.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Ne gücü lan? Oha! Orion'un <clears throat> geçmiş hikayesini mi görüyoruz? Ellerinde ateş vardı ve biliyorsunuz.
We'll go
Hmm.
through the wastelands, through the highways.
Ee, Conflict serisinden, The Eternal Conflict serisinden onun ateş güçleri olduğunu biliyorsunuz. sekiz yıl sonra, vay be. Bu nasıl mümkün? Normal bir insan nasıl ateşi hükmedebilir? Bu yaratıklar yine e, etrafta dolaşıyor.
See the horizon, turn us to thousands,
Biz bunu hallettik. Sana pislik gibi davranan insanları kurtarıyorsun değil mi? Of! İyi olmanın sorunu burada. Sana pislik gibi davranan insanları kurtarmaman gerekiyor. Abi. Bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ya Orion'un zaman içinde gelişimi, çocukluğu falan görmek gerçekten çok güzel. Ya intikam her zaman doğru şey olmayabilir ama ay, yenilen en soğuk, en güzel yemek de odur. Ah ah. Tabii ateş güçleriyle onlara zarar vermelerini istemezdim ama yine de ah adamım. Orion'un eski hikayesini görmek gerçekten çok güzel, çok nostaljik hissettirdi. Bunların eski hikayeleri olduğunu bile bilmiyordum. Bayağı güzel olmuş. Baldi ve Granny yanlış mı gitti? O nasıl oluyor? Onlarla işimiz bitmemiş miydi? Sen devam bölümlerini yaptın mı ki? Ya ben bu karakterlerin isimlerini hiç öğrenemiyorum. Ne oldu? Aklına bir fikirler geldi, bir şeyler yapıyorum. Aa, sanal gerçeklik gözlüğü mü yaptın? Merhaba ZNathan, merhaba, adını unuttum kız. Arkadaşlar bunlar ta eskiden beri arkadaşlar, ne kadar güzel bir şey bu. Onları da test adayı olarak kullanacaksın. <laughs> ZNathan tipine bak. Aa. Evet Nathan, haklısın. Ben de o kadar istekli yapmazdım bu işi. İkisini farklı oyunlara mı koyacaksın, aynı oyuna mı koyacaksın? Aa. Evet, senin Baldi'nin oraya yollamış. Oo, kırmızı ışık hiç iyi alamet değildi. Ne oluyor? Oyunun sıkıntılı Nathan. Nathan, neden bunlar hep senin başına geliyor? O sadece senin de değil, diğerinin de başına geliyor. Neden bu işi ilk başta kabul ettiniz ki? Ha, nasıl yanlış gittiğini görebiliyorum. Olduğundan daha tehlikeli oldu. Peki. Onunla öylece dövüşemezsin.
Hayır ya. Bu kadar kolay yenemiyor olman lazım onu. Aa, bu biraz korkutucu bir hal aldı arkadaşlar. Öyle kendilerine güveniyorlar ama sanki bir tuzağa da götürüyor gibiler. Bilerek yaptım bunu değil mi?
I wanna play with someone.
Ha? Ne olduğunu tam anlamadım. Cetvel onu ele mi geçirdi? Ne oldu? Nathan keşke hiç odandan çıkmasaydın. Oo! Bu biraz beni korkuttu. Wither sesi çıkarıyor. Kafayı yemiş. Hmm. Bu virüs gibi bir şey. Nathan kaçsan iyi olur ya da kaçma ya da sen bilirsin. Oyunun fiziğine aykırı hareketler yapıyorsunuz. Oyunda bunlara karşı savaşamıyoruz. <laughs> Kurtardım onları bu eziyetten. Bence bu hiç eğlenceli değildi ama siz bilirsiniz. Evet, denek olmak kadar korkunç bir şey olamaz arkadaşlar. Her şey ters gidebilir ve bundan etkilenen tek kişi siz olursunuz. Burada kısa bir fragman var. Bakalım neymiş. Güzel helikopter. Helikopterleri severiz Minecraft'ta. Görev, zombiler bir şey bir şey bir şey. Ne kadar çok maceraya çıkmışsınız siz be. Senin adın Tifl mı? İyi güzel, adını öğrenmiş oldum. Arkadaşlar sanırım zombi istilası ve hayatta kalanları kurtarmaya gidiyorlar. Evet, bu kadar kısa bir video için bu kadar yorum yapabilirim. Başka da yapamam. Arkadaşlar bir zorba hikayesi daha izliyoruz. Bakalım neymiş. Merhaba. Ben seni yaratık zannediyordum ama bir insansın. Ama niye bembeyazsın? Çok ilginç. Simülasyonda falan mısın?
I'm alone, I'm a broken home.
Lan ne oldu?
I gave you all the bricks that I own and know.
Enter'a bastı sadece, ne oldu?
I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down.
Zavallı şey. Dakika bir gol bir, böyle şey mi olur?
If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go.
Ne oldu, bir geçmişe gidip ha.
I'm tired.
Bir ileri gidip geri gelen gibi bir şeyler oldu. Ah. Bu Nathan'ın kendisi değil mi ya? Etraf bayağı güzel olmuş yalnız. Animasyonda çok ciddi ilerlemeler var. Ya neden olan her şey okulda oluyor? Ben onu anlamıyorum. Okula eğitim görmek için gidiyoruz. Onun yerine her şeyi görüyoruz. Aa, birazcık geç kaldım geri dönmek için. Oo. Ah, zavallı. Arkadaşlar ben de çok küçükken zorbalık görmüştüm. O yüzden sevmiyorum zorbalığı. Ha, zavallı. Çünkü biz kolay hedefiz. Kendimizi kur- korumuyoruz, kurtarmıyoruz. Ve insanlarla konuşmanın da bir faydası yok arkadaşlar. Çünkü iki gün iyi olsalar üçüncü gün kötüye dönüyorlar tekrardan. Aa, ya zaten bir şey diyeceğim. Niye bilgisayar oyunun seni daha iyi konuşturacağını inanıyorsun? Dışarıya çıkıp normal sohbetler etsene. Ah, internet evrenine çok alışma Nathan. Oo, umarım bağımlıya dönüşmedin. Yani bunu sadece kabul mü ediyorsun? Arkadaşlar. Bu birazcık kötü ya. Böyle bir hayat tarzı hiç iyi değil yani. Bir gün dayak yiyip ertesi gün sevdiğin Sevdiğin oyunu oynamak. Ha, çok ilginç bir düşünme şekli. Yalnız olduğu için sevilmediğini düşünüyor. Ama kendisi de sevilmek için hiçbir şey denemiyor. İki hafta sonra. Öğretmeni sanırım ebeveynine bir mesaj yolladı. Aa, çok fazla yazı, çok fazla çeviri. Ama dediğim gibi bu hayat tarzı hiç sağlıklı değil. Oyun evreninde sıkışıp kalmak ve gerçek hayatta kabullenem kabullenem ha, kabullenememek çok kötü. <laughs> Ne kadar <clears throat> ne kadar gerçekçi bir cümle. Zorbalığı bırakın, bu kadar basit. Hadi ben gittim diyor. Sen bir zorbaya gidip ha ben kötü hissediyorum, beni bana zorbalık yapma dediğin zaman duracağını mı zannediyorsun gerçekten? Aksine diyecek ki o bundan rahatsız mı oluyorsun, o zaman daha sık yapmalıyım. Hissine kapılacak çünkü zorba olan kişinin hissettiği bu. Zorba yaptığı eylemden zevk alır ve bu zevki daha ileriye taşımak için her şeyi de yapar. Aslında hiç kimse zorbalık yapmasa, okullarda barış olsa ne kadar güzel olur ama ee, evet, iyilik olmadan kötülük, kötülük olmadan iyilik olmaz diyoruz ya işte. Bu dünyada da böyle bir düzen var. İyilerin olduğu yerde kötüler de olacak her zaman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ZNathan Animations'ın birkaç videosuna daha tepki verdik. Ee, gayet güzellerdi. Bazıları farklı, bazıları daha önce izlediğimiz şeylere gönderme falan olmuş. Beğendim hepsini. Ee, zorbalığa gelecek olursak da yani zorbalığı durdurmanın en etkili yolu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ya aileniz gelip konuşacak ya da öğretmeniniz. Çünkü sizin yaptığınız hiçbir şey o zorbayı etkilemeyecek. Sizi çünkü bir hiç olarak gördüğü için dediğiniz hiçbir şeyin onun gözünde bir değeri yok. Aileniz için de aynı şey geçerli. Zorbalığı durdurabilecek tek kişinin ben müdür olduğunu düşünüyorum. Çünkü haylaz bir çocuk öğretmeni de dinlemez arkadaşlar. Zaten zorba olan bir öğrenci büyük ihtimalle dersleri de kötüdür. Bu böyle bir sistem. Ama ah, zorbalığı neden yapıyorlar diye sorsak cevap alamayız. Hani gidip sen o zorba yapan kişiye neden bana zarar veriyorsun diye sorsan bir geri dönüş alamazsın. Çünkü o da neden yaptığını bilmiyor. Daha biraz sıkıntılı bir durum. Aslında herkesin nötr olması bence daha iyi. Kimsenin kimseye zararı olmaması daha iyi ama Bazen bunu yapamayan akılsız kişiler çıkıyor ve hepsini Allah bildiği gibi yapsın gerçekten. İnşallah ileride yaptıkları şeyden pişman olurlar deriz ama bu şu an yaptıkları şeyleri değiştirmeyecek maalesef. Aranızda zorbalıkla uğraşan kişiler varsa benim küçüklüğümde geçirdiğim gibi ya görmezden gelin ya da dediğim gibi müdüre söyleyin. Zorba sizi tehdit edebilir ama sizi öldürmez. O yüzden çok da kötü bir şey değil yani. Evet, neyse. Ö, ö, öyle yani. Daha da söyleyecek bir şeyim yok şahsen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.